Sevgili platin liderlerimiz, dün sizinle harika bir şölenimizi paylaştık. Kayıt şölenimiz başladı. Bu harika kayıtları kazanmanız için ne yapmanız gerekiyor? Bizzat ben sizinle paylaşmak istedim. on iki Kasım akşamındaki reel puanınızın üzerine getirmiş olduğunuz hem T L satış farkına göre hem de yüzde satış farkına göre bir nihai sıralamanız oluşturulacak. Bu nihai sıralamaya göre de ilk onda yer alan arkadaşlarım işte tablonun sol tarafında görmüş olduğunuz bu harika kayıtları kazanıyor olacaklar. Üstelik kazanılan kayıtlar ekibinizde istediğiniz girişimciye aktarabileceksiniz. Ben sizinle reel puan mantığını tekrardan konuşmak istiyorum. Reel puan ne demektir? Ben bir platin liderim. Alt ekibimde de benim gibi platin olan liderlerim var. Platin gruplama mantığında biz bu yarışta sizin satışınızı değerlendirirken, satış farkınızı değerlendirirken alt ekibinizdeki platin